CHP'den vekillik koparanların talebi bitmiyor. Cemal Enginyurt, adaylığımı ilan ediyorum. Kılıçdaroğlu'ndan vekilliği kopararak meclise giren Demokrat Partili Cemal Enginyurt, KRT'de katıldığı programda yeni taleplerde bulundu. Kılıçdaroğlu'na seslenen Enginyurt, İstanbul, Ankara, Ordu Büyükşehir Belediyelerinden biri için adaylığımı ilan ediyorum, dedi. 14 ve 28 Mayıs seçimleri öncesi CHP'ye sert sözlerle yüklenen ancak bulduğu koltuk sonrasında 7'li koalisyona katılarak CHP'den milletvekili olan Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı Cemal Enginyurt KRT kanalında bu sefer de CHP'den belediye başkanlığı istedi. CHP'den vekillik sonrası belediye başkanlığı talebi. Enginyurt yaptığı açıklamada, İstanbul, Ankara, Ordu Büyükşehir Belediyelerinden biri için adaylığımı ilan ediyorum, derken, CHP, Demokrat Partili Cemal Enginyurt'u desteklesin, seçim alınıyor mu alınmıyor mu görecekler ifadeleriyle Kemal Kılıçdaroğlu'na gaz vermeye çalıştı. 2019'daki sözleri hala akıllarda, Bahçeli'ye güvenin. Demokrat Parti Milletvekili Cemal Enginyurt, Mart 2019'daki bir demeciyle yeniden gündeme gelmeyi başardı. Türk ülkücüleri ve milliyetçilerinin MHP'ye ve o dönemde genel başkanı olarak ifade ettiği Devlet Bahçeli'ye güvenmeleri gerektiğini bildirmişti. Nasıl ülkücü katillerinin yanında yer alırlar? Veli Ağababa denen hain. 2019'daki konuşmasında, Enginyurt bir Cumhur İttifakı vardır. Bir de Zillet İttifakı. Sayın Akşener, Sayın Kılıçdaroğlu, bu Özgür Özel denen oğlan da, Veli Ağababa CHP Genel Başkan Yardımcısı, Malatya Milletvekili denen hain de her televizyona çıktıklarında, HDP madem PKK'lı ise kapatılsın, diyorlar. Nasıl bir Türk milliyetçisi bir ülkücü kalkıp da ülkücü katillerinin olduğu yerlerde yer alır ve onlara oy vermeyi düşünebilirler? Ben onun için diyorum ki, yüreğinde geçmişteki arkadaşının şehadetini taşıyan, yeni nesil olduğunu, Fırat Çakıroğlu'nu şehit edenlerin kim olduğunu bilenler asla katillerine oy vermeyeceklerdir. Böyle insanların bir arada olduğu CHP'ye ülkücüler nasıl oy verecek? CHP, HDP, TKP, İYİ Parti bir araya gelmiş sözde kendilerine ülkücü mü diyecek bunlar? Bir Cumhur İttifakı vardır, bir de Zillet İttifakı. Türk milliyetçileri bizi takip etsinler ifadelerine yer vermişti. Kaftancıoğlu'na da ver yansın. Enginyurt, Recep Tayyip Erdoğan ile bir olmayıp da, kocam bir kilo domuz etini 7 dakika yedi diyen dinsizlerle mi bir olacaktık? CHP ile mi bir olacaktık demişti. Enginyurt yine bir başka TV programı yayınında ise Canan Kaftancıoğlu ve CHP'li siyasetçileri kastederek, Recep Tayyip Erdoğan ile bir olmayıp da, kocam bir kilo domuz etini 7 dakika yedi diyen dinsizlerle mi bir olacaktık? CHP ile mi bir olacaktık? Erdoğan'la bir olmayıp da ezan sesinden tiksiniyorum diyenlerle Selahattin Demirtaş'a özgürlük isteyenlerle mi bir olacaktık açıklamasında bulunmuştu.